Yaz mevsimiyle artan sıcaklık nedeniyle mantar enfeksiyonları da artış gösteriyor. Yazın özellikle vücutta koltuk altı, kasık, kalça, ayaklar ve parmak arası gibi bölgelere dikkat edilmesi gerekiyor. Bursa Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevli deri ve zührevi hastalıkları uzmanı Doktor Zahide Sevil Aytekin yaz aylarında artan mantar enfeksiyonlarının sebeplerinden bahsetti.
Mantar enfeksiyonlarındaki mikroorganizmalar yaz aylarında sıcak havalarda daha çok üreme yeteneğine sahip. İyi kurulanamama gibi durumlarda mantar enfeksiyonları daha da kolaylaşıyor.
Doktor Aytekin ayrıca mantar enfeksiyonlarından korunma yöntemlerine de değindi.
Mecbur kalmadıkça aşırı fiziksel aktiviteden kaçınmalarını öneriyoruz. Vücut hijyenlerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle az önce de bahsettiğim koltuk altı gibi, kasık gibi, kalça gibi, zaten çok iyi havalanamayan ayak parmak arası gibi. Buraları iyi temizlemek ve kuru kalmasına özellikle dikkat etmek çok önemli. Ev içerisinde kişisel eşyaların, özellikle terlik, havlu gibi, çorap gibi eşyaların ortak kullanılmaması çok önemli.